Trendyol Süper Lig'in 16. haftasında Trabzonspor ile Beşiktaş 3-3 berabere kaldı. Spor yorumcusu Nihat Kahveci, Kontra Spor YouTube kanalında zorlu karşılaşmayı değerlendirdi. İşte Kahveci'nin açıklamalarından satır başları: 6 gol, 37 şut, direkten dönen toplar. Son dakikaya kadar hep bir şey bekledik. Maçta yok yok. İki takımın bir sonraki maçından önce 2 gün kampa girip dinleneceğim. İki takımın mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. Derbi dediğin böyle olur. Birbirinden güzel gollere, pozisyonlara doydum. Şu anki skor Galatasaray'a yaradı, Muçi'nin attığı golde asist Gökhan Sazdağı. Bireysel bir hata var golde. Bıraksa belki out'a gidecek bir pozisyon ancak topu merkeze uzaklaştırdı, son haftaların Muçi gelişine vurdu, gol oldu. Top başka bir yere gidiyordu, Olay'a çarptı, gol oldu. Olay'ın golünde de Rashica ve Ndidi'nin hatası var. Topu uzaklaştırmadı ikisi de. Beşiktaş, 10 kişi kaldıktan sonra ne yaptı? Tır, kamyon, tren, otobüs, çift katlı, birleşik otobüs, ne varsa hepsini çekti. Beşiktaş, 10 kişi olmasına rağmen bu kadar aciz oynayamaz. Kadıköy'de 10 kişi galibiyetler aldı bu takım. Beşiktaş'ın ön tarafı yaz, savunması kış. Siyahla beyaz gibi, El Bilal Toure'nin pozisyonunda bana göre kırmızı kart ağır. Fotoğrafı gören kırmızı kart der. Ancak pozisyonu izlediğinde gaddarlık, şiddet, agresiflik görmedim. Bana göre kart ağır ancak yoruma açık. Bence buna VAR karışmamalı. Pozisyonlarda kriter yok ki. Jota'nın pozisyonunda çağırmamıştı. Bir de Orkun Kökçü'nün basması var. Sarı kart doğru karar. Fenerbahçe maçında yaptığı net kırmızıydı, bu sarı kart, kırmızı karttan sonra maç başka bir hüviyete döndü. Beşiktaş, otobüs çekmek zorunda kaldı. Jurasek artık yok. Ben şahsen üzülüyorum. Beşiktaş tarihinin en kötü transferi. Bence artık bir numaraya yazılacak biri haline geldi. İlk 5 inç içine rahat girdi. Attığı şut ne kadar kötüydü, ne kadar kötü bir tercihti. Abraham'ı görse orada belki maç 4-2 olacak ve maç bitecek. Tercihiyle belki galibiyeti engelledi. Tırnak işareti.